Merhaba, bu videoda sizlere granülomatöz mastitler konusunda bilgiler sunacağım. Memedeki granülomatöz mastitler, memede granülomlarla seyreden meme iltihap türüne granülomatöz mastit adı verilmektedir. Dünyada nadir ama ülkemizde yaygın bir hastalık durumu olarak karşımızdadır. Granülomatöz mastitler özellikle 30 ila 40 yaş arasında hormonların meme üzerinde en aktif olarak etkilediği dönemlerde görülmektedir. Nedenine gelecek olursak, nedeni tam olarak kesin değildir. Fakat granülomatöz mastitlerin saptanan en yaygın nedenleri 1. Mantarlar nedeniyle olanlar, 2. Verem mikrobu olan tüberküloz nedeniyle olanlar, lepra nedeniyle olanlar ya da sarkoidoz nedeniyle olan granülomatöz mastitler sayılabilir. Ama ülkemizde de yaygın gözüken, özellikle idiopatik yani nedeni bilinmeyen granülomatöz mastitlerde oldukça yaygındır. Bu videomuzda daha çok idiopatik granülomatöz mastitlerin tanı ve tedavisi konusunda bilgiler sunacağız. Tanıda ilk yapılacak işlem iyi bir fizik muayene analizinin yapılması, ek olarak laboratuvar kan tahlilleri ve radyolojik görüntüleme yöntemleri yapılması gerekmektedir. Bütün bunların yanında biyopsi patolojik incelemesi yapılması gerekmektedir. Çünkü granülomların tam olarak tanınması tedavi yön verici ayırıcı tanıda gerekli olacaktır. Granülomatöz mastitlerin her türünde de kanserle ayırıcı tanı yapılması son derece önemlidir. Çünkü bu olguların memedeki görünümleri sıklıkla kanseri taklit edebilmektedir. Bunun ayırıcı tanısı da ancak biyopsi ile olmaktadır. Granülomatöz mastitin tedavisi şüphesiz biraz önce saydığımız nedenlerin net olarak ortaya konması ve nedene yönelik olarak tedavinin uygulanmasıdır. Eğer problem bir mantar hastalığına bağlı granülomatöz mastit ise mantar hastalığına bağlı uygun ilaçların kullanılması gerekmektedir. Problem verem yani tüberküloz mikrobuna bağlı bir problemse, tüberküloz mastiti ise buna ait antiverem tedavisi alması gerekmektedir. Bu da ortalama olarak 6 ila 8 ay alan uzun bir süreç olacaktır.
Biz bu videoda daha çok vurgulamak istediğimiz nedeni bilinmeyen idiopatik granülomatöz mastitlerin tedavisine gelince, bu tedavi ülkemizde son derece deneyim sahibi hekimler tarafından şekillendirilen de bir süreçtir. Dünyada bu konuda yapılan araştırmaların %20-30'u ülkemizden kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla bu konu ülkemizde iyi bilinen bir tedavi yoludur. İdiopatik granülomatöz mastitin tedavisine gelince, bu formdaki granülomatöz mastitlerdeki yapılacak ilk adım uygun antibiyotik verilmesi, varsa memedeki apselerin drene edilmesi gerekmektedir. İkinci basamakta kortikosteroid kullanılması gerekmektedir. Bunun için hem memeye hem de tüm vücuda sistemik olarak steroidler uygulanmakta, verilmektedir. Üçüncü basamakta vücut savunma sistemi baskılayıcı ilaçlar kullanılmaktadır ve bunlarla memedeki granülomatöz mastitlerin tedavisi sağlanabilir. Tüm bu çabalara rağmen eğer memedeki granülomlar, yani granülomatöz mastit tedavi edilemediyse bu olgulara biz cerrahi tedavi uyguluyoruz. Burada da etkilenen meme dokusu alanı bir bütün arada çıkarılarak tedavi işlemi yapılmaktadır. Bütün bu süreçlerde, yani granülomatöz mastitlerin tüm tedavilerinde hastalar sabırlı olmalı, meme doktorları da dikkatlice süreci iyi ve ustaca yönetmesi gerekmektedir. Sağlıkla kalın.